Arkadaşlar selamlar, özlenen Topskin videosuyla karşınızdayım. Sizler de %40 bonus kazanmak istiyorsanız promosyon yerine 1 FBB yazarsanız %40 bonus kazanırsınız. Diyelim ki siteye 100 dolar bakiye yükleyeceksiniz. 1 FBB kodumla beraber 100 dolarınız 140 dolar olacak. Hem daha fazla kasa açacaksınız, daha fazla katlama şansına erişeceksiniz. En sevdiğimiz kasalar inanılmaz ucuzlamış. Şimdi hep beraber onları açarak videomuza başlayacağız. Kasalara tıkladık. Biliyorsunuz bu sitede Top Gloves ve Top Knife kasaları vardı. Bunların fiyatı 3-5 dolardan 1 dolara kadar inmiş. 1 dolara eldiven katlamaya çalışacağız. Onu açarak videomuza girişimizi yapalım. İlk önce yavaş açarak başladık. Bakalım güzel bir eldiven yakalayabilecek miyiz burada? Keşke şanslarını da görebiliyor olsaydık. Fakat maalesef şanslar gözükmüyor arkadaşlar ama hızlı hızlı açacağız. 10 dolar veriyoruz ama hani 6 doları da mesela geri geliyor. Gerçekten denenebilecek bir kasa. Hemen hızlı açmaya başlayabiliriz. Son kez yavaş açıyorum. Bundan sonra full eldiven bıçak kasalarını hızlı hızlı açıp hızlı bir katlama yapmaya çalışacağız. İkinci kasadan da bir şey çıkmadı ama iki tane mor çıktı. Mesela 10 dolar verdik. Eldiven çıkma şansı var. Bir de katladık. 20 dolar geldi. Mükemmel bir kasa olmuş. Hızlı hızlı açmaya devam edeceğiz. 10 dolar verdik. 7 dolar aldık. 12 dolara 6 dolar. Yani yarısını mutlaka alıyoruz. Bir de düşünsenize eldiven çıkıyor. Gerçekten muazzam olur. Zınk diye bir tane daha açtım. 14 dolar. Hem katlatıyor hem eldiven çıkma şansı var. Bir tane de eldiven katlarsak tadından yenmez. 300 dolarla başladık. O kadar açtık. Hala aynı bakiyedeyiz. Yani bakiyemiz de erimiyor. Süper bir olay. 16 dolar çıktı. Bir tane daha. Ulan şuradan bir tane sarı göreyim bırakacağım. Söz veriyorum. Eldiven çıkma şansını azaltmışlar ama bu sefer profit oranını arttırmışlar. 12 dolar verip 17 dolar aldık mesela. Bir tane daha açalım. Buradan bir tane eldiven gelecek. Çok fazla açtığımız için ara verip bu sefer Top Knife kasasından açacağım. Bunun da fiyatı 2 dolar olmuş. 20 dolarımız gitti. Gelen para 12 dolar. Yani yarısından çoğu geri geliyor. Bir de bıçak çıkma şansı var. Böyle bir tane daha açtık. 23 dolar geldi. Gayet iyi. Bir tane de oğlum. Hadi lan. Şuradan var ya bak, 1 dolara bıçak çıkarmak gerçekten çok isterim. Zınk 21 dolar geldi yine. Bir tane daha açıyoruz. Harbiden tam profit kasası olmuş bu ya. Hani 20 dolara item istiyorsanız gelip bu kasadan açabilirsiniz. Bir sürü item çıkıyor. Envanterinize çekebilecek tarzda güzel itemler var. Ama bıçak falan çıkmıyor galiba artık. Nasıl azaltmışlarsa şansını göremiyoruz yani bıçak. Son kez bir onlu açacağım. Bundan sonra eldiven kasasına geri döneceğiz. En azından bir eldiven katlamak istiyorum. Uzun zamandır Topskin'de video çekmiyorduk. Bir tane eldiveni çok görme hadi kanka. Hani 70-80 dolarlık eldivene bile okeyim. Bu arada bir misafir geldi videomuza.
Bekle, senin amına koyacağım senin. Bekle bekle.
Bir tane daha açtık. Galiba biz buradan çıkartamadan pes edeceğiz arkadaşlar. Harbiden pes edeceğiz. Böyle onlu onlu açıyorum ama hala bir tane sarı bir item göremedik. Neyse burada bırakalım. Farklı bir kasa açalım. Bu arada her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da çekiliş var. Videoyu beğenip yorum yazarak katılabilirsiniz. Top Covered kasası mesela 3 dolara kadar inmiş. Bir 10 tane açmak istiyorum. 86 dolar geldi. Mükemmel. Tabii ki de bunu kontrata basacağız. Durur muyuz? Zınk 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 diye seçtik. 1 FBB yazıyorum. Zınk diye yapıştırıyorum. 80 dolarımız bakalım katlanabilecek mi? Kontratına bayılıyorum bu skin.
Bu sitenin ama maalesef katlayamadık. 230 dolarımız var hala. Bir tane daha top card açarız diye düşündüm. 34 dolarımızı verdik. Bu sefer yarısını alabildik. Bir tane daha verdik. 19 dolar. Şu an bir tık batmaya başladık arkadaşlar. 14 dolar geldi. Bir tane daha gelir mi 86 dolar? Gelmedi. Az önce bayağı şanslıymışız demek ki. Bakiyemiz hızlı hızlı eriyor ama sıkıntı yok. Bir tane daha çıkaracağız bence o pahalı itemden. 30 dolar. 30 dolarlık son bir kontrat yapalım. Bundan da çıkartamazsak ben o 1 dolarlık kasadan devam edeceğim. Şöyle rastgele bir imzamızı atalım. 100 dolara bakalım. Bıçak katlayabilecek miyiz o kasalardan? 1 dolarlık kasalar sonuç olarak. Aha da burada yakışıklı kardeşinizi görüyorsunuz. 4 dolarlık bir kasası var. 5 tane açıyorum. Güzel itemlerimi katlayıp gidiyorum. İzleyin görün. Oo, hesaplarım mı yazıyor? Yok, yazmıyormuş. Yazsaydı güzel olurdu bak, tıklansa profilime gidilse 10 numara bir şey olurdu ama böyle bir şey yapmamışlar. 22 dolar aldık. Çok güzel. 5 tane açtık. Ne kadar verdik? 19 dolar aldık. En azından iteme çevirmiş olduk. Bir tane daha açıyoruz. Zınk. Mac'ten belki para edebilir. SSG para edebilir. 12 dolar aldık. Bir tane de dörtlü açalım hızlı bir şekilde. 32 dolarlık USP aldık. Bakın şimdi. 32 dolar, 30 dolar. Abi bıçak katlamaya çalışıyoruz hadi. Bıçak katlamaya çalışıyoruz. Bunu 50 dolara basacağım. %56 şansla bakalım gelecek mi? Bakalım. Güzel, 50 dolar. 50 doları da direkt bıçağa basıyorum hadi. 49 dolar. Ne kadar? 80 dolara bıçak var mı? Yokmuş. 90 dolara da yok. 100 dolara var mı? 100 dolara bile bıçak kalmamış lan beyler. Ne kadar artmış bu bıçaklar. Böyle en kötüsünden bir tane Navaja Knife'ı koyuyorum. %44 şansla deniyorum. Bakalım gelecek mi? Hadi oğlum. 20 dolardan bıçak katladık diyelim. Hatta 20 dolar bile değil. Ucu ucuna kaçırdık. Neyse sağlık olsun. Son 3 dolar bakiyemiz kalmış. Satabileceğimiz bir şey var mı? Yok. 4 tane Nusret kasasından açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. 3 tane açalım. Oha, Nusret kasasından 140 dolar çıktı. Beyler bakın. İnanılmaz. Gerçekten şok oldum şu anda. 140 dolarımız oldu. 140 dolara ben ne yapacağım biliyor musunuz? Geleceğim. 300 dolar bir bıçak koyacağım. Buna deneyeceğim abi. Bakiye kullan diyorum. Köklüyorum. Aha da %30 şansla son şansımız. Bakalım gelecek mi? Son şansla yine ucu ucuna kaçırdık. Hala 42 dolarımız var. Son kez top knife deniyoruz abi. 40 dolarımız var. Bir bıçak istiyoruz. 40 dolarımız var. Bir bıçak istiyoruz. Zınk. 24 dolar. Her verdiğimizin fazlasını alıyoruz ama maalesef hala güzel bir şey katlayamadık. Zınk. Şöyle bir şey var beyler. Bakiyenizi gerçekten kaybetmek zor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama eritmeye çalışmama rağmen yine de güzel itemler çıkıyor. Batmıyoruz ya. Ya katlatıyor ya da 3-5 dolar zarar ediyoruz. Böyle böyle tekrar katlıyoruz falan. İşte bu kadar be. Sonunda bir tane bıçak çıkarabildik. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bunların hepsini kontrata basacağım. Şöyle kontratımızı bastık. Hadi güzel bir item gelsin. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
140 dolarlık Boreal Forest. Son şansımızda yine verdiğimiz bakiyeyi katlayabilmek adına 300 dolarlık bir iteme basacağız. %43 şansımız var. Bakalım gelecek mi? Dur artık. Dur artık, işte bu kadar. Az önce verdiğimiz bakiyeye tekrardan ulaştık. 1 dolar kasadan bıçak katladık. Gerçekten güzel bir kasa olmuş. Dediğim gibi %40 bonus kazanmak istiyorsanız 1 FBB kodumu kullanmayı unutmayın.